Merhaba.
Tekrar birkaç tahlil isteyeceğim sizden yeniden. Akşama bekliyorum sizi.
Ya ben şeyi soracaktım, bu anjiyoyu yarın ertelesek olur mu? Yani akşam ölmem dışında başka bir risk yok değil mi?
Durum biraz ciddiye alsanız iyi edersiniz.
Yok, ben zaten ciddiye aldığım için soruyorum. Çünkü sevdiklerimle zaman geçirmek istiyorum bugün.
Cenk Bey, anlıyorum korkularınız var ama ne kadar çabuk müdahale edersek o kadar iyi. Yani çok tehlikeli bir bölgede. Anlıyorum korkuyorsunuz ama biz daha önce birçok kez bu operasyonu yaptık. Hiçbir sorun olmayacak.
Hayatında önceliklerin olmalı. Bu bazen bir fedakarlık olur. Bazen de bir yol ayrımında verdiğin bir karar. Yani bir seçim yaparsın. İşte o senin kaderindir. Benim hayatım mı yoksa sevdiklerimin mutluluğu mu?
Babayla çadır kuracaktım ben. Baba gitti.
Aslında ben hayalimi zaten yaşıyorum. Sevdiğim, güvendiğim, değer verdiğim herkes yanımda.
Gerçekten
Böyle hayatımda aniden gelişen sürprizler yaşansın istiyorum.
beyindeki anevrizmayı alıp açıyor. Anlıyorum korkuyorsunuz. Cenk Bey. Cenk Bey.
Ben bu akşam gelemeyeceğim. Dünya tatlısı bir çocuğun dileği ve sevdiğim bir insanın hayalini gerçekleştirmek istiyorum. Ertelemek istemiyorum daha fazla.
Ama şu an önceliğiniz siz olun.
Benim önceliğim bunlar.
Haftaya salı günü gelirseniz alırız dikişleri.
Ben yurt dışında olacağım doktor bey. Orada aldırsam olur herhalde değil mi?
Olur tabii. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
İyi günler.
Ya Defne Hanım, şimdi bu hastalıktan böyle kurtulan falan oldu değil mi zamanında? Şey için söylüyorum bunu, boşuna uğraşmayalım öyle. Anjiyo, manjiyo bir sürü şey yapacağız.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Yani siz de kabullenmemi beklemiyorsunuz herhalde.
Yani ölümü kabullenmemek tamam. Ama hastalığı kabullenmeyip tedaviyi reddetmeye hayır diyorum. Cenk Bey, beyindeki anevrizmalarda yapılan operasyonların başarı değeri oldukça yüksek. Siz yeter ki yarın sağlam bir şekilde gelin. Gerisini ben hallederim.
Bence bir de bu durumu ailenizle paylaşmalısınız. Kazanın sonuçlarını onlar da bilmeli.
Cenk.
Sen ne arıyorsun oğlum burada ya?
Duyduklarım doğru mu? Kaza yüzünden mi ameliyat olman gerekiyor?
Bak benden uzak dur, bizden uzak dur diyorum. Sen hala adım adım beni takip ediyorsun ya.
Cenk, bu kaza benim yüzümden oldu. Eğer bu hastalık kaza yüzünden...
Tamam, kaza yüzünden ya da senin yüzünden ne fark eder? Var mı bir çözümün? Yok. Bize yakın oldukça zarar veriyorsun, anla artık. Git tamam mı hayatımızdan? Git.